Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda BİM çiğ köftesiyle Doritos gömeceğiz. <laughs> Ve ayrıca da ben kanalda yapacağımız şeyleri anlatacağım birazcık.
Belki
Arkadaşlar son sıralar çok fazla geometri dash attığımızın farkındayım. Ama hoşuma gidiyor yani. Bu arada her videoda diyorum ki nasıl oyunlar gelsin yorumlara yazın. Ama yazmıyorsunuz. Çünkü videoyu izleyen yok.
bir şunu biraz alçaltsak mı ya? Şunlar da gözüksün.
Yok ya, alçaltılmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bir şöyle göstereyim. Şöyle acı sosu var bunun.
Aa, onu da biliyorlardır bir zahmet.
Ya oğlum bazıları bilmiyor.
Oğlum gençlerin her gün yediği şey.
Bu. Bizim kantinde çok satıyordu bunlar. Bizim sınıfta şimdi birisi var. Her gün bundan aradı.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars gelebilir.
Evet. Arkadaşlar belki bir anımızı anlattığımız videolar da gelebilir.
Fikri Kereviz gibi.
<laughs>
Abi telif atma.
Bir tane hikayeni anlatsana.
Ne anlatsam?
Yok kapatsak mı ya? Çok sesli.
Yok ya.
Arkadaşlar vantilatör çalışıyor. Bu sıcakta dayanamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi
O yüzden biraz fazla ses gelebilir.
size bir anımı anlatayım. Ben küçükken, bayağı bir küçükken İstanbul'daydım. Yanımda bu da vardı. Kuzenlerle takılıyorduk. Sonra dediler ki hadi biz saklambaç oynayalım. Ama ben de çok aşırı ciddiye alıyorum bu tarz oyunları.
Ben de.
İlla sobelemeli. İlla sobelemeli ya da en sona kalmalı dedim. Bir tane binanın içine saklandım. O da tam yaşadığımız evin karşı binası.
Oo.
İşte aynen. İşte o evi de illaki bulurlar diye düşünüyordum. Keşke buraya saklanmasaydım falan diyordum. 5 dakika geçti beni bulan yok. 10 dakika geçti lan 20 dakika geçti beni bulan yok. Kimse bulamıyorlar. Diyorlar ki çık hadi oyun bitti falan diyorlar. İşte ben de çıkmıyorum beni kazıklamaya çalışıyorlardır diye. Sonra annem beni İstanbul'un her yerinde aramış. Bir de İstanbul büyük şehir ya. İşte sıkıntı oldu. Sonra ben oradan çıktım. Sonra annem bana terlikle vurdu. Ben kaçtım. Annem terlikle vurdu.
İşte bayağı iyiydi.
Arkadaşlar üzüm de eklendi. Ne komik bir anı.
Evet. Arkadaşlar ama benim bir suçum yok. Bir defasında da şey olmuştum. Ben ilkokuldayım. Zeka oyunları sınıfı yapılacak. Ve bakıyorum diyorum ki oha çok iyi lan. O sırada biz dersteyiz, birden onun açılışını görmek için bizi topladılar. Ben de o sırada galiba 3. sınıfa gidiyorum. Ve bayağı da okulun sonlarına yakındı. Dörtler daha uzun süre oynayamayacak diye onları oynatmışlardı. Biz sınıfa çıkmıştık. İşte ben de sinirlendim. Niye biz oynamıyoruz ya diye düşünüyordum. Orada öğlen arası eve gittim geldim. Oraya gizlice girdim. Sonra ders falan başladı ama benim umurumda değil. Orada duruyorum gizlice. Oyunlara falan bakıyorum. Yerde yatıyorum. Sonra birden içeriye tak. Bizim öğretmen basmasın mı? Telefonla da bir yandan benim annemle konuşuyor. Sonra eve gidince annem bu sefer vurmadı ama bana bir kızdı.
Arkadaşlar ben 5 dakika bir su alacağım. Sen anlatmaya devam et.
İşte o günden beridir de oraya ders harici uzun süre giremedim. Bu arada arkadaşlar burası çok sıcak ya. Bursa'dayız şu anda. Videodan önce üstümde tişört yoktu. Video çekeceğiz diye giydim. Şu anda arkadan da vantilatör çalışıyor. Sesten anlamışsınızdır.
Arkadaşlar
Eyüp sen de bir anda patlat.
ya aklımda yok ki. Arkadaşlar böyle videonun gelmesini devam etmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu içtim. Üstünde çok vardı. Böyle komik bir tane anını anlat.
Arkadaşlar, şimdi ben normal mahalledeyim. Kuzenimle beraber geziniyoruz.
Hangisi? İyi.
Aynen o.
Ha.
İşte bir kişi de bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Kuzenimle de adımız aynı olduğu için ismimizi söyleyerek bağırıyor. Ama ses de hiç tanıdık değil. İşte kuzenimle de ismimiz aynı olduğu için ikimiz de üzerimize almıyoruz. Çocuğu aramaya başladık. Önce ortadaki yola falan baktık. Mahalledeki bir çocuğun sesine benziyor diye ona sorduk. Bize mal mısın oğlum tribi attı. O bayağı bir aradım aradım. O çocuğun
Şeyi anlatayım.
bir ay sonra kim olduğunu öğrendim.
Kim?
Öyle kuzenimin sınıfında ona gıcık olan bir çocukmuş. Ve o yüzden de onun adını bağırmış balkondan.
Tamam. Sen şey mi?
O görünce.
Şunu anlatak.
Yok, onu anlatmıyor.
Tamam.
Annem izliyor oğlum videoyu. <laughs> İşte şu anda da o çocuk en iyi arkadaşlarımdan biri.
İyi bir.
Onu da.
Bazı isimleri söylemeyip A ya da B mi desin?
Arkadaşlar alın alın. Ama like atmak karşılığında alın bakalım.
Arkadaşlar bir de uzun video çekmeyi düşünüyoruz böyle 15-20 dakika.
Evet.
Bu videonun sponsoru çiğ köfte ve Doritos'a teşekkürler.
MZ Ege Dürüm çiğ köfte. A101'e gidip alabilirsiniz.
A101'den BİM.
Aa doğru lan, BİM'di. BİM'e gidip alabilirsiniz.
Şey diyeyim. Diyeyim.
Hayır.
Tamam. Böyle korkunç bir tane anını anlat ama çok korkunç.
Benim bir tane korkunç anım var, onu da anlatmak istemiyorum.
Niye?
Boş ver.
Neyse videodan sonra anlat bak.
Bir tane anını anlat.
Arkadaşlar bu arada şu anda Ramazan değil ama videoyu Ramazan'da izliyorsanız özür dileriz.
Ben de özür dilerim.
Ama Ramazan'da değilsen Allah al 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 al.
Bak. Ben de şöyle bir şey var. Ramazan ayında derim. Oruç yok yani daha.
Ha.
Böyle ölme hiç yemek videosu çıkmıyor. Böyle keşke yemek videosu çıksa diyorum. Ramazan ayındayım. Büyük orucu tutuyorum. Diyorum. Tabii bakayım da zaman hızlı geçsin. TikTok'a geçiyorum. Bir bakıyorum önüme yemek videosu. Dedim daha çıkmaz. Böyle çıktı çıktı tableti bıraktım. Dışarı çıktım. Canım yemek çekti. Bu yüzden de bir daha TikTok'a bakmadım. Ha, arkadaşlar bir de
Oğlum o bir şey mi? Bizim okulda Ramazan'da öğrendiğimiz konu kültürel yemeklerimizdi. Acı vericiydi.
o değil de.
Allah al al al.
Benim bak. Ben bayağı çok fazla TikTok'a bakıyordum. Ama bir tane yok TikTok'ta haber çıkmışım. Uzaya basıyor diye. Uzaya görmüş şeydi. Ama adam bir korkunçtu. O zaman küçüğüm, 6 yaşlarında falan. O yüzden TikTok'u bıraktım. O kadar korkmuştum ki o gün.
ASMR mod 10.
Ay yapma ya, çok kötü.
Arkadaşlar Doritos.
Mükemmel. Neyse videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada birazcık boş bir video oldu, farkındayım. Boşsa izleme oğlum.
Arkadaşlar malzemeler şöyle. Çiğ köfte falan her şey var.
Evet.
Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz videodan çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar dün bir tane video çektik. Onu attın mı sen o şey videosunu?
Yok, daha atmadım. Ama oğlum o video kötü oldu ya.
Infoyu.
Arkadaşlar 50 aboneye özel o fail videoyu atacağız. Çok şey bir video oldu.
Arkadaşlar o videoda bizi dövüyorlardı. Zor kaçtık.
Abi de baksan neredeyse 22 yaşında. Cidden. Lan Doritos'u denesem ne olur? İyi. Boşluk kalmasın. Sen çok kötü ağzın yanıyor değil mi?
Ne?
Senin ağzın yanıyor değil mi?
Ağzımda yara var, ona yiyecek deyince acıyor.
Öyle. Arkadaşlar dün ben yapınca bir tane kuzenim var Berkan. Hepimiz bir tane acı biber yemişiz. O günden beri üçümüzün de dili acıyor.
Evet. Ama arkadaşlar bir acı. Böyle bibere baktım yemyeşil, dedim ki ben buna tek atarım oğlum.
Ben de dedim. Ondan sonra yiyince bir acı geldi.
Sonra yani masada bir de su yoktu. Öyle bir hemen su aldım. Su tek yudumda gidiyordu. Şöyle şu kadar bir bardaktaki bir su tek yudumda gidiyordu. Böyle 10 tane bardak su içtim anca gitti acı.
Ben yanlışlıkla Pepsi içtim, acım. O gün bir yemek vardı. Oy bak, yemeği ismi değil mi?
De.
Kanat vardı.
Evet arkadaşlar, acı kanat.
Onu yedim bak. Onu yiyorum. Sana sanıyorum ki geçecek. Daha da acı be. Ondan sonra bir üstüne Pepsi içiyorum. Öyle kötü acı oluyor ki ağzım çok kötü yandı.
Arkadaşlar Eyüp çok zeki.
Bence de.
Acı kanat yiyerek acıyı geçirmeye çalışıyor.
Aa bir dakika yapın, aklıma bir şey geldi. Acı sosa Doritos bandırıp üzüm bandırıp. Yersen ne olur ikisini aynı anda?
Üzüme kadar mantıklıydı.
Le. Tadı çok kötü ha. Yemeyeceğiz.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Size de iyi tıkınmalar. Bye.
Görüşürüz.